Bu kılavuzda paranızı HTX borsasından UWallet uygulamasına, başka bir kripto cüzdanına veya başka bir kripto borsasındaki bir hesaba nasıl çekeceğinizi göstereceğiz. Örnek olarak TRC-20 ağında USDT çekimini ele alalım. www.htx.com adresine gidin. Ana sayfada varlıkları seçin ve ardından Çek'e tıklayın. Token çekmeden önce Google Authenticator'ı henüz etkinleştirmediyseniz, borsa sizden ek doğrulama yöntemlerini etkinleştirmenizi isteyebilir. Google Authenticator, e-posta veya telefon numarası kayıt sırasında belirttiğinize bağlı olarak. Borsadan token göndermek için cüzdan adresinizi kopyalamanız gerekir. Bunun için cüzdan uygulamasını veya paranızı çekmek istediğiniz borsayı açın ve adresi kopyalayın. Borsaya geri dönün. Token'ı seçin, bizim örneğimizde USDT, adresi girin ve gönderim yapılacak ağı seçin, bizim örneğimizde TRC-20. Çekilecek token sayısını seçin. Girdiğiniz tüm bilgilerin doğru olduğundan emin olun ve ardından çeke tıklayın. E-postanıza iki faktörlü kimlik doğrulama kodunun gönderilmesini isteyin, kodu girin ve onaylaya tıklayın. İşte bu kadar. Para çekme talebiniz gönderildi. Adresi kaydet butonuna tıklayarak bu adresi ileride kullanmak üzere kaydedebilirsiniz. İşlem tamamlandıktan sonra tokenler cüzdanınıza aktarılacaktır. Borsanın işlem ücreti aldığını lütfen unutmayın.